Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Sürücü Haritası oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Burada atlayalım mı? Evet, öldük. Şurayı deneyek mi? Ana. Ciddi misin? Görünmez blok mu koymuş lan adam, neyse. Amacımız buydu bizim. Böyle hardcore level. Şaka yapman gerek. Şaka mısın? Kesin şaka ha. Hardcore levelmiş. Dünyada olmaz. Ha. O zaman şey yapacağız, bir dakika. Ha dur. Bir dakika, spam po. Şuraya Allah. Ben direkt bak bakacağım. Valalala. Ha. Ha tamam. Ha tamam, anladık. Bastım. Direkt öldüm ben, evet. Buraya çektim. Bir tane buraya çekelim. Şimdi buraya çekelim. Şimdi buraya çekelim. Evet, şimdi buraya çekelim. Allah Allah. Bir tane buraya çekelim. Bir tane ha, ana. Şu atlamam gerekiyor. What the? Ne tarafa gideceğim oğlum? Ne taraftan atlayacağım? Karıştırıyorum. Biliyor musunuz? Ya. Yeah. What the? Hadi la. Hadi. Evet. Hmm. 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 Nasıl atlayacaksın oğlum? Allah. Allah. Tamam. Dikkat. Allah. Evet. Bakın kalkamıyor. Niye zıplayamıyor?
Bakın çok sert, sert bir şey yapacağım. La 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 la. La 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 la. Çok komik oldu. Aynı yerlere düşeceğim kesinlikle. Ha, dur. Heh. Harita bitti. Come on. Tıkladım mı? Tıkladım. Hani? Ha, buraya tıklıyoruz. Tamam. Nasıl ya? Neyse, game mode'a geçmem günler arkadaşlar.